Herkese günaydın, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi altın ve gümüşe bakalım. Yalnız analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Dün FED faiz kararı ile birlikte öncelikle bir şunu göstermek istiyorum. Borsalarda bir satış süreci takip ettik. S and P'den ciddi bir çıkış oldu. Ancak bakın S and P hala şu yatay bandını korumaya devam ediyor. Öncelikle burada herhangi bir bozulma olduğunu söyleyemiyoruz. Ancak dünkü satışlar bize şunu da gösterdi. Bakın S and P'de hisse satıp ne alıyoruz? Dolar alıyoruz. Dolayısıyla e, satılan şeyin fiyatı düşerken alınan şeyin de fiyatının yükselmesi gerekirken dolar endeksinde de ciddi bir düşüş gördük. Bu da demek oluyor ki e, borsadan çıkan para dolarda kalmadı. Nereye geldi? Altın ve gümüşe geldi. Yükselişler yaşadık. Fakat dünkü bu çıkışlar nasıl ki borsayı desteğini kırdıracak kadar e, güçlü olmadıysa altın ve gümüşe girişler de dirençleri kırdıracak kadar güçlü olmadı. Evet, dün altın tarihi rekorunu tekrar tazeledi. iki bin seksenlere doğru bir yükseliş yaptı. Ancak burada bakın bir saatlik dahi hareketi gerçekleştiremeyip tekrar satışa döndük. O nedenle daha henüz bu dirençlerin kırıldığını söyleyemiyoruz. Kaldı ki şöyle haftalık grafiklerden de göstermek istiyorum. Bakın pandemi döneminde e, altınla başlayalım. Pandemi döneminde altın bu seviyelerini görmüştü. iki bin yetmiş beşlere kadar yükseliş yapmıştı. Geçtiğimiz e, iki bin yirmi iki Mart ayında da gene bu bölgeyi altın fiyatlarken dönüp gümüşe baktığımızda bu pandemi döneminde oluşturduğu tepe bölgenin çok altında kalmıştı. iki, e, yirmi altı dolar civarlarında, yirmi altı yirmi yedi dolar civarlarını fiyatlıyordu ve gümüşün altını desteklemediğinden dolayı da sonrasında satışların derinleştiği bir süreci takip ettik. Şu anda da gene benzer bir hareket yaşıyoruz. Yukarıda iki bin yetmiş, iki bin yetmiş beş, hatta artık iki bin seksenlere çıktı bu seviye. Bu bölgeyi fiyatlarken gümüşün bu güçlü yükselişe katılmadığını, altının yükselişini desteklemediğini görüyoruz. O yüzden daha henüz uçan kaçan bir şey yok. Evet, dün Powell'ın açıklamalarıyla birlikte bir miktar borsalara satış geldi ve bir miktar altına gümüşe geçiş oldu. Ancak bu yeterli değil. Bunu da zaten gene grafiklerden çok net görüyoruz. Dirençler kırılmadığı sürece burada yükselişlerden bahsedemediğimiz belirsiz bir süreç içerisindeyiz. Gümüş için yukarıda ne zamanki yirmi altı yirmi iki üstünde kalıcı olmaya başlar, gümüşün güçlendiğini, yükselişlerin başlamış olabileceğini düşünürüz. yirmi beş seksen beş altına stop koymak şartıyla. Altında da gene yukarıda iki bin yetmiş beşin üstünde kalıcı olduğunu görmemiz lazım. Ancak burada da tekrar e, hatırlatmak gerekir. iki bin otuz dokuzun altına döndüğü zaman da e, stop olmak gerektiğini lütfen unutmayalım. Ancak şu an için bu dirençlerin kırılamadığını ve gene satışa döndüğümüzü söyleyebiliyoruz. Gümüş özelinde yukarıda yirmi altı yirmi iki kırılmadıkça yükselişlerden, aşağıda da yirmi dört kırk bir kırılmadığı sürece düşüşlerden bahsedemiyoruz. Yatay banttaki hareketi takip etmeye devam ediyoruz. Altın içinde dediğim gibi yukarıda iki bin yetmiş beş üstünde kalıcı olması gerekiyor. Aşağıda da şu yatay bandın destek bölgesi bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz altmış dokuz kırılmadığı sürece de düşüşten bahsedemiyoruz. Altın ve gümüşte dünkü harekete rağmen belirsiz süreç devam ediyor. Lütfen dikkat edelim. Buradan bir altın gümüş rasyosuna hızlıca bakmak istiyorum. Altın gümüş rasyosunda da yukarıda seksen altmış beş geçilmediği sürece altın ve gümüşte düşüşlerin başladığını söyleyemeyeceğiz. Aşağıda da ilk kırılması gereken destek yetmiş sekiz kırk dört, hatta artık bunun altında bakın şu son yaşanan dip de önemli. yetmiş yedi otuz altı, yetmiş yedi otuz altı altında ancak kapanışlar görürsek altın ve gümüşün güçlenerek yükselişine, daha doğrusu altının yükselişini gümüşün de desteklemeye başladığı bir süreci takip ederiz. Aksi takdirde altın gümüş rasyosunda da şu yatay banttaki belirsiz süreç devam ediyor. Buradan grama dönüp baktığımız zaman on beş yirmi on altı yirmi altı yatay bandın korunduğunu görüyoruz. Ancak tabi gram altına baktığımızda çok sert alımlar geldi. Bunun sebebi ons altındaki o aşırı bir hareketti. Ancak bunu tekrarlıyorum, gümüş desteklemediği sürece fake olma, aşırılık olarak kalma ihtimali çok yüksek. Gram altında artık takip edeceğimiz destek bin iki yüz yetmiş üç, bin iki yüz yetmiş, bin iki yüz yetmiş altında hareketler görürsek tekrar şu yatay banda geri dönmüş olacağız. Aslında burada ons altındaki hareketin kalıcı olup olmadığı e, belirleyici olacaktır. Onsların bir miktar önemli olduğu bir sürece girdiğimizi söyleyebiliyoruz. Şimdi buradan hızlıca bir borsa yatırım fonlarına bakalım. Bakın altındaki aşırılığı burada da görebiliyoruz. on dört yetmiş beşte bir direncimiz vardı. Bugün itibariyle bunun üstünde açıldık ve şu an için destek olarak çalıştırıyoruz. Ancak gümüşe dönüp baktığımız zaman daha henüz yüz on beş yirmi beş direncinin kırılamadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada gene altında bir aşırılık var. Gümüş yukarıda yüz on beş yirmi beş üstünde kalıcı olmadığı sürece altının şu kırılımının fake olma ihtimali çok güçlü. Aşağıda önemli gördüğüm destek bölgesi on dört elli sekiz, on dört elli bir, on dört elli altında hareketler görürsek burada altında bir miktar satışların derinleşme ihtimali var. Ancak ve ancak gümüş yüz on beş yirmi beşin üstüne atacak olursa altının şu kırılımını normal karşılarız. O zaman e, gümüşün de artık altını desteklediği bir süreci takip ediyor oluruz. Evet, altın ve gümüşten de kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.